Kıymetli Mehmet Yıldız hocamdan da bir şiir almış olalım.
Yine bir de.
Hazır mı Ahmetciğim?
Evet, hazır.
Evet.
Hazır.
Sevdin beni. Faili meçhule gitti yüreğim. Filistin askısıyla mı bağladın gönlümü? Domuz bağıyla mı yoksa? Sen bir tenhada yokluğunda vurdun beni. Aşka gelen yüreğinle beni madımakta yaktın. Çorum ettin, Maraş yaptın. Yırtık ayakkabımla Hrant. Yaşımı büyütüp aşkım dar ağacında astın. Usandın mı zeytin gözlüm? Ne zaman gömdün aşkını toprağa? Annemin sevdiği güllerden karanfiller mi diktin mezarıma? Benim elimi süremediğim sevgi silahını sen ne kolay boşalttın kalbime. Ben hiçbir şeyi fark etmeden.
De yüreğinize
Yüreğine sağlık diyelim.
Çok güzel gerçekten.
Yüreğine sağlık.
Evet.
Tabii yığık atları başıboş.